Mesela evet olabilir. Asya biraz daha gülümseyelim.
Hı hı.
Evet. Biraz daha yaklaşalım birbirimize bu arada.
Şöyle bir şey mesela. Şu mu?
Asya bir sorun mu var?
Yok, hiç yok.
Biraz gülelim ama.
Gülümseyecektir şimdi.
Hı hı.
Açılacak yavaş yavaş.
Gül, gül, güleceğim ha.
Acemi biraz. Hmm.
Tamam.
Şunu, şuna soracağım. Bak bunu kaçırma.
Aa güzel. Bunu alıyorum.
Hocam bir de benim şöyle bir final düşüncem var. <clears throat> Mesela ben öne geldim.
Nasıl?
Arkadan beni izliyor kız Asya. İşte ben geliyorum mesela öne. Şu.
Aa bak çok iyi. Çok iyi. Tolga çok iyi. O zaman bu dönüşten sonra finalde Asya'nın belini kavrayıp kendine çek.
Aha. Tamam.
Sonda da o gülüşü yap, tamam mı?
Dönüp kavruyorum. Tamam. Şu.
Ne yapıyorsun?
Çok iyi. Çok iyi. Asya, Tolga sana sarıldığı an en seksi bakışını istiyorum, tamam mı?
En seksi bakış.
Yalnız benim yok öyle bir bakışım. Yok.
E, efendim?
Yok.
<clears throat> Asya bak benimle bana odaklan şu an.
Hı. Hı.
Profesyonel oyuncular cebinde her zaman bu tip bakışları taşırlar. Lazım olduğunda çıkarıp kullanmak için, anladın mı? Ver bakışlarını. Şunu dene.
Zaten çok stresli bir günümdeyim. Çok fazla gerginim.
Hı.
Beni iyice germe. Yeter. Yeter.
Tamam. <laughs> Sen bilirsin. Tamam abi, şey yapacağım. <clears throat> Asya bak.
Hı hı.
E, şimdi yanlış yanlış. Onu bir düzelteyim. Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Sen bana yardımcı olmuyorsun. Sen şu an beni daha da çok geriyorsun.
Yok gelecek bir şey yok ya. Rahatız. Kendimiz oluyoruz. Çok rahatız. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam mı? Şey yapıyoruz şimdi ben sana öğreteceğim. Beni dinlemiyorsun sen bak. Dinle. Beni, bana odaklan. Ben şimdi sana gösteriyorum tamam mı? Bak. Seksi kadın. Anladın mı? Mesela fotoğraflar falan aklına gelsin mesela. Ben bir tane yapayım sana bir ufak. Mesela şimdi sen böyle bakıyorsun bak sen. Anladın mı? Öyle değil yani. Böyle bir şey değil yani, anladın mı? Öyle olmaz. Şimdi şöyle yap bak. Mesela gözler biraz kısık, tamam mı? Şu bak. Şunları biraz çek böyle.